Merhabalar, Uğurlu Evim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok lezzetli, çok pratik, her misafirinize de yapabileceğiniz bir çorba tarifim geliyor şimdi. Yaptığım çorbalar içerisinde en çok tarif aldıran çorba bu çorba arkadaşlar. Un çorbası. Kremalı un çorbası da diyebilirsiniz ama asla ekstra bir krema kullanmıyorsunuz. Hadi buyurun bakalım ne yapıyoruz. Un çorbasını et suyuyla yapıyoruz. Ben özellikle kemikli eti haşlıyorum. Onun suyuyla yapıyorum. Çok lezzetli ve çok şifa dolu bir çorba gerçekten. Hemen şimdi malzemelere geçelim. Tenceremize 1,5 yemek kaşığı tereyağını alıyoruz. Kısık ateşte tereyağımızı yakmadan eritiyoruz. Sonrasında 2 yemek kaşığı tepeleme 2 yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. 2 dakika kavuruyoruz. Unumuz güzelce kavrulunca 1 çay bardağı sütümüzü ilave edip tekrar 2 dakika kavuruyoruz. Tencerenin altını kısıp 5 su bardağı et suyumuzu ilave ediyoruz. Çorbayı blenderdan geçiriyoruz. Pürüzsüz bir kıvam elde ediyoruz. Daha sonra bu şekilde karıştırarak orta ateşte pişiriyoruz. Üzeri için pul biberli sos yapacağız. Bunun için de yine yaklaşık 1 yemek kaşığı tereyağı yeterli gelecektir. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave edelim. Tereyağlı sos yaptığınızda muhakkak 1 yemek kaşığı kadar da içerisine sıvı yağ eklemenizi tavsiye ederim. Zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Sonrasında da pul biber ekleyeceğiz. Bunu tamamen arzuya bağlı ilave edelim. Pul biberli sosu çorbanın tamamına bu şekilde homojen karıştırıp ekleyebilirsiniz. İsterseniz serviste sadece kasenin üzerine ekleyip daha şık bir görüntü de elde edebilirsiniz. Bu arada ben eti haşlarken tuz eklediğim için çorbama tuz eklemedim. Siz bu aşamada tuz kontrolünü de yapın. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim bir çorba. Çok lezzetli, çok pratik bir çorba. Umarım denersiniz ve benimle sonuçları paylaşırsınız. Mutlu kalın diyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.